Hello canlarım. Bugün sizlerle birlikte Alice Harikalar Diyarı güncellemesini incelemeyeceğiz. Başka bir şey yapacağız. İnceleme videosunu istiyorsanız atarım. Bir dakika. Yürümeme bir bug oldu da. Tamam. Şimdi düzeldi. Mi? Evet, düzeldi. Size ben hemen göstereyim. Benim mavi blobum var. Bir tane daha mavi blobum var. İki mavi blob, iki yeşil blob, bir sarı blob, bir tane de mor blob. İşte bu blobları vereceğim sizlere. Ama abonelerime vereceğim. Bana bu videomun altına yazın şeyi. Ne istiyorsanız yazın. Bir de kullanıcı adınızla şu kodunuzu yazın. Evet, kodunuzu yazın. Bir dakika. Ben de size onları vereyim. Sizi çevrim içi bulduğum zaman vereyim bloklarımı. O zaman bu bir bilgilendirme gibi bir videoydu. <laughs> Evet, iki videom da çok benziyor PKXD videosu ama ben bunu inceleme videosu çekeceğim. Nimda niye burada ağlıyor? İnceleme videosu gerçekten çekeceğim. Ama böyle bir şey de çekmek istedim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.